Yüreğim yanar, mazeretim var, asabiyim ben.
Bacanak saklanma, görüyorum seni. <laughs> Evet. Gürcistan yolculuğumuzun son durağı Rize diyoruz değil mi? Rize'den sonra mola yok.
Hepsi bahane, alem ne kötü ne şahane. Nedir bu böyle? Aynı hikaye, suç kimde, neden böyle? Üstüm yeter, üstüme varma.
Artvin.
Biliyorsun mazeretim var. Boş konuşma,
Yavaş.
Uzungöl diyor. Buradan mı gidiyor? Deniz bak bakayım Uzungöl kaç dakika buradan?
Trabzon'da yok.
Ha yazıyor.
Uzungöl mü? Buradan bir saat ya.
Bak bakayım.
Bir saat.
Gireriz istersen.
Bir saat diyorum bacanak. İki defa gittim söyleyeyim sana. Bir saat. 45 dakika bir saat yani o ara.
Kaç kilometre? 50 kilometre.
Ya o civarda.
Ama buraya yakın dönüşe gireriz.
Yok 45 kilometre falan da şey yol çok sarp.
Belki gideriz vakit olursa.
Gideriz ya.
Şimdi Gürcistan'da ne var ne yok? Belki akşam da takılırız biraz Gürcistan'da işte güzel olur.
Yani.
Gazımız çıkarsa sabah fazla kalkmayız. Şunun peşinden gitsin yapılan bir şey. O da yarışacak, biz de yarışacağız. Biz şey yazar.
Merhabalar, aleykümselam. Çıktık yollara gidiyoruz Gürcistan'a. Şoför koltuğunda Murat Güneş, yedek şoförümüz <laughs> Gökdeniz. Ben arada sırada bunları dinlendirici şoför. Hemen arkada bacanağımız öğretmen Kemal.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ne masallar dindiler, söylediler dünya üstüne.
Trabzon off'tayız. Buradan Rize'ye, Rize'de bir mola. Peşine durmadan devam Gürcistan'a.
Dünya böyle değil.
Oradan Azerbaycan, oradan Kazakistan devam.
Ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda.
<laughs> Çin'e kadar gidiyoruz.
Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana
Ama şey videoya abi seni çok güzel ya.
yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
<laughs> İngilizce muhabbetine. Abi ya çok güzel şey çıktı kaçtı elimizden ya.
Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçup rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçup rüyalarda.
Hocam şu otobüsü takip et. O da Gürcistan.
Vallahi.
Ha. Sen niye yolda düz gitmiyorsun?
Soralım ya duralım.
Yok sen niye yolda düz gitmiyorsun? Onu soruyorum.
O kadar arabada var çekiyor sağa sola.
Ne masallar dindiler, söylediler dünya
Aleykümselam.
Aldatıldık,
Ne yapıyoruz? Vallahi yoldayız. Gürcistan'a doğru gidiyoruz şu an. Ekip sağlam.
Kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Ya
Ufalana ufalana kaç kuşak
İyiyim kardeş, Allah razı olsun. Soru sordun, cevap verdik. Gürcistan'a doğru gidiyoruz, yoldayız. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Teşekkürler, sağ olasın. Vallahi geldik Rize'ye kadar. Şimdi Rize'de bir mola vereceğiz. Ondan sonra durmadan devam. Burada Karadeniz'in yeşillik güzellikleri böyle işte. Tünelden geçmedik değil mi Rize'ye? Birazdan geçeceğiz. Ömer Demirtaş. Nereden Ömer?
Nerenin fabrikası var? Fabrika mı?
Burada çay fabrikası vardır. Ne fabrikası var? Hocam başka bir şey yok ki burada.
Hani çay bir yer görmedik ki biz.
Niye anana mı göstereceğim lan?
Ha?
Biri bir şey yazmış da ona diyorum anana mı göstereceğim diye.
Ne yazmış?
Pipini aç yazmış. <laughs>
Ne o? Hangisinden açtın sen canlı yayını ki?
YouTube'dan ha. Buradan açıyorum ya ben.
Yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni.
İstanbul'dan. Aa, bu adam da Tekirdağ'dan geldi buraya kadar.
Tekirdağ 105.
Bu adam vatandaş Tekirdağ'dan, bu vatandaş İstanbul'dan geldi. Ben Samsun'dan birleştik işte. Ben Samsun'dan birleştik işte.
Bizi hareket.
Bu da bizim tercümanımız. <laughs> Türk'te İngilizce konuşmaya çalışan. <laughs> Ya efsaneydi ama o ya.
Türkçe konuşuruz.
Yarım saat konuştular konuştular. Adam en son tıkandı, ben Türkçe biliyorum dedi. <laughs>
Fazla zorlamadı.
Yok, adam en son da tıkandı. Dedi ki ben dedi Türkçe biliyorum dedi. Bu da dedi ki ben de Türk'üm abi dedi. <laughs> Ulan niye İngilizce konuşuyorsunuz? Yarım saattir cebelleşiyorsunuz. Yok 100, 200. İstanbul neresinden?
Tam belli.
E sen de Samsunlusun.
Bafralı, Bafralı.
Bağcılar'dan diyorsun abi. Ama genelde paylaşımlarım Atakum'da. İş genelde Atakum'da olduğu için Atakum'da çalışıyoruz ağırlıklı olarak. Sen nerelisin yani aslen Samsun neresinden? İlçe mi merkez mi?
Bafra, Bafra.
Bakalım Bafra mı? İstanbul'da Bafralı çok ha.
Havza Vezir.
Vezirköprü. Oo. Sen Samsun'a 1,5 saat uzaklıktasın ama geçen gün oradaydım. Vezirköprü'ye de geliyorum. İş için. Servislik yapıyorum zaten. Teknik servis. Çekiyorum. Sizin oranın kanyonu güzel, bir de kuzu çevirmeyi gerçekten güzel yapıyorlar. Yemek olarak. Şu an Rize'ye girdik işte bacanak. Burası sınır, biliyor musun?
Rize hoş geldin. Yazıyor zaten. İyidere 2. Biz geçen buralardan gelmedik değil mi? Saptıydık bir yerden.
Bu tüneli geçince sapmıştık. Şeye gittik de polis okuluna.
Bilmiyorum ben hatırlamıyorum.
Evet abi benim eniştem. Samsun'da mı enişten? Doğru, İyidere'ye dön. Resim çekilmiştik. Ne belediyesiydi?
Ya buradan da.
Aynen aynen, buradan dönmüştük. Yok, buradan dönmemiştik, dur. Ben sana söyleyeceğim nereden dönmüştük.
Buradan da ya.
Irmak vardı. Irmağa geçmeden dönmüştük.
Şehit abi.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Bu 12 yıllık gözlüğüm. Hediyeydi bu bana. Bayağı kaliteli bir gözlük. Evet. Evet arkadaşlar, katıldığınız için teşekkür ederiz. Kapatıyorum şimdi. Biraz yola odaklanalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.